Çocuklar, çevremiz, biraz çevremizle ilgili konuya geçelim. Çevremizdeki hayvanlardan bahsediyor. Bizim yaşadığımız yakın çevremizde ki hayvanlar ya da gördüğümüz bir takım hayvanlar var. Bunlardan mesela kitabımıza da bakıyoruz biz. Balıklar. Balıklar nerede yaşar? Tabii ki suyun içinde yaşarlar. Balıkların yaşam alanı su olmak zorundadır. Ya deniz, ya göl, ya akvaryum. Peki çevremizde, denizlerimizde yaşayan balık türlerinden birkaçı kitapta gösterilmiş mesela. Ben de buradan gösteriyorum. Sazan balığı. Görüyor musunuz çocuklar? Diğeri yayın balığı. Daha sonra kuşlar yine çevremizde gördüğümüz hayvanlardır. Onların yaşam alanı gökyüzü ve ağaçlardır. Kuşlar uçmayı çok severler. Ee, kuşların güvercin, serçe, karga, kırlangıç ve birçok çeşitleri vardır kuşlarında. Ee, ve sürünen hayvanlar vardır. En bildiğimiz hatta yılandır. Sürüne, sürünerek ilerler. Kertenkele, kara kaplumbağası, bunlar da sürünen hayvanlardır. Ve böcekler vardır. Böceklerden korkmuyorsunuz değil mi çocuklar? Küçücüktür. Asıl onlar bizden korkuyorlar. Karıncalar, örümcekler, çekirge, uğur böceği, karasinek gibi, ateş böceği, kelebek, bunlara da böcek diyoruz. Yine kitabımızda da var bu böcek çeşitleri. Görüyor musunuz çocuklar? Evet, bunlar da böcekler. Çevremizdeki hayvanlardır. Hayvanları biz evcil hayvanlar e, ve evcil olmayanlar, yabani hayvanlar diye ikiye ayrılıyoruz. Evcil hayvanlar etinden, sütünden, yününden, gücünden yararlandığımız, insanlar tarafından yetiştirilen hayvanlardır. Hatta birçok çevrede e, mesela sadece yararlanmasak da kedi ve köpekleri, kuşları dahi evimizde besleyebiliyoruz. İlla yararlan-, yararlanmamıza gerek yok. Evde kedi besleyenler de oluyor, köpek besleyenler de, kuş besleyenler de oluyor. Biz bunlara evcil hayvanlar diyoruz. Peki etinden sütünden yararlandığımız hayvanlar, evcil hayvanlar hangileri? Birincisi inek. İnekten evet süt sağıyoruz. Bu sütten yoğurt ve peynir yapıyoruz. Evcil hayvandır ve inekler ahırlarda yaşarlar. Ağıl ya da ahır denir. İnekler neyle beslenir? Otla beslenir. Saman yerler, ot yerler, e, ya da bizlerin yemek artıklarını da yiyebilirler. İneklerden yararlanırız ve evcil hayvandır. Koyunlar da aynı şekilde sütünden yararlanıyoruz. Sütüyle peynir ve yoğurt yaparız. Daha sonra koyunların yünüyle iplik yapılır. İplikle de kıyafetlerimiz oluşur. Koyun, keçi de bir evcil hayvandır. Kedi de evcil hayvandır. Köpek, köpek de bir evcil hayvandır. Köpeği de evimizde besleyebiliriz. Tavşanı da evcil hayvandır. Onu da besleyebiliriz. Peki köpekler nerede yaşar çocuklar? Evet, kulübede yaşarlar.
Arılar da evcil hayvanlardır. Arıları da bir kovan e, yapılırsa eğer kovanda yaşarlar. Arılar da evimizin bahçesinde yaşatabiliriz. Evcil hayvanlardır ve arılar bize ne, ne verirler çocuklar? Bal verirler. Evet. İnek, koyun, keçi, at ve eşek otla beslenir. Saman ve yemle de beslenebilirler. Kedi ve köpekler ise evde pişen yemekler, süt, mama gibi besinler yerler. Tavuk da bir evcil hayvandır. Tavuk nerede yaşar? Kümeste. Kümeste yaşar. Tavuk, hindi bunlar kümeslerde yaşarlar. Arpa, buğday, mısır yerler ve tavuklar bize ne verir çocuklar? Yumurta verir. Tavşanlar ot ile, arılar ise çiçeklerdeki besinleri yerler. İnek, at ve eşek hayvanların barındığı yere ahır denir demiştik. Koyun ve keçinin barındığı yerlere de ağıl denir. Tavuk, hindi ve tavşanların barındığı yere kümes, köpeklerin barındığı yere kulübe, arıların yaşadığı yere ise kovan denir. Kediler genelde ev insanlarıyla birlikte yaşarlar. E, huyunu bilmediğimiz, tasması ya da e, küpesi olmayan sahipsiz hayvanlara da dikkat etmemiz gerekir. Bazen çünkü hırçın da olabilirler. Bunlar bizim çevremizdeki hayvanlardır. Bir de çevremizdeki bitkilere örnek verelim. Çocuklar, bitkiler de insanlar gibi, hayvanlar gibi canlı varlıklardır. Çevremizde de birçok bitki çeşidi vardır. Bu bitkiler bahçe bitkileri de olabilir, yabani bitkiler de olabilir. Bahçe bitkileri yaşadığımız yerdeki bahçelerimizde ya da bizlerin ektiği sebze ve meyvelere biz bahçe bitkileri diyoruz. Mesela gül, lale, biber, domates, nane bunlar bahçe bitkileridir. Çiçekler arasında gül, lale, süsene örnek verebiliriz. Sebzeler arasında birçok sebze vardır. Bunlar bahçelerde yetişir ve bahçe bitkileridir. Yediğimiz tüm sebzelerin hepsi bahçe bitkileridir. Nedir bunlar? Biber dedik, domates, patlıcan, e, salatalık, daha sonra marul, ıspanak, pırasa, bunların hepsi, bütün sebzeler bahçe bitkileridir. Meyveler de bahçe bitkileridir. Bunlar da genellikle ağaçlarda yaşayan meyveler, yetişen meyveler, işte kiraz, elma, kayısı, bunlar da bahçelerde büyür, büyür ve ağaçlardaki meyvelerdir. Yabani bitkiler ise bizim bahçemizde bulunmayan, ormanlarda ya da bazen yol kenarında kendiliğinden gelişen bitkilere biz yabani bitkiler diyoruz. Bunlara örnek verirsek papatya, çan çiçeği, gelincik, ısırgan, madımak, hardal gibi bitkiler de yabani bitkilerdir. Hatta madımak yenen bir e, ottur. Isırgan da öyle.
Ağaçlar, yine yakın çevremizde birçok ağaç vardır. Ağaçların hepsi tabii ki de meyve vermez. Meyve vermeyen ağaçlar da vardır. Salkım ağacı, kavak ağacı, meşe ağacı, çam ağacı. Çam ağaçları da dikenlidir. Meyve veren ağaçlar biraz önce söylemiştik. Mesela elma, armut, kiraz, kayısı, erik gibi bunlar da meyve veren ağaçlar arasına girer. Ağaçlar ilkbahardayken, meyve veren ağaçlardan bahsediyorum. Özellikle ilkbahardayken çiçek açarlar. Daha sonra yaza doğru bu çiçekler dökülür ve altındaki meyveler büyümeye başlar ve yazın iyice olgunlaşır. Bakın burada kayısıya örnek vermiş. Yazın olgunlaşan meyveler insanlar tarafından toplanır. Daha sonra marketlerde ve pazarlarda satılır. Sonbahara doğru bu ağaçların yaprakları sararır ve kışın havalar iyice soğumaya başladığında da artık yapraklar dökülmüştür ve kışın ağaçlarda yaprak kalmaz. Bunlar da çevremizdeki bitkilerdi çocuklar. Peki biz bu bitkilere ve hayvanlara nasıl davranmalıyız? Tabii ki de çevremizde bulunan bitkilere ve hayvanlara iyi davranmalıyız. Zarar vermemeliyiz. Hayvanlara yardım etmeliyiz. Bitkileri de koparmamalıyız. Elimizden geldiği kadar bahçemiz varsa e, sebze meyve ekebiliriz. Onları sulamalıyız. Böylece e, bitkilerimiz büyüdükçe ülke ekonomisine de katkı sağlamış oluruz. Çocuklar, çevremizi öğrenirken doğa ve çevre temizliğinin üstünde de duralım. Bizim çevremiz. Nedir çevremiz? Yakın çevremiz. Aşağı ineriz, evimizin yanında parklar vardır, yol kenarı ya da mahallemiz e, ya da gezmeye gideriz, orman, deniz kenarı, bulunduğumuz il, bulunduğumuz ülke, bunlar hepsi bizim çevremizi oluşturuyor. Peki çevremize nasıl davranmalıyız? Biz dışarıda gezerken ya da gezmeye giderken bir şeyler tükettiğimizde elimizdeki çöpleri yere atmamalıyız. Bakın burada örnek göstermiş. Çöp kıyısının, çöp kenarındaki çöpleri görüyor musunuz? Kovaya atmamışlar, kenara atmışlar. Burada da aynı şekilde ormandaki çöpleri bırakmışlar. Yol kenarına atılan çöpler. Bu sayede çöpler birikir, birikir, birikir ve her taraf çöp olur. Her tarafın çöp olduğu bir yerde sağlık olmaz. Mikroplar çoğalır ve güzel olarak da görünmez. Biz çöplerin olduğu bir yere gitmek istemeyiz. Çöplerin olduğu bir ormanda gezmek istemeyiz, yürümek istemeyiz. Her taraf pisse eğer oraya ne hayvanlar gelir ne bitki yetişir. O zaman doğamız yavaş yavaş ölmeye başlar. Dünya bizim evimiz. Evimizi nasıl temiz tutuyorsak çevremizi de o şekilde temiz tutmamız gerekir. Sınıfımızda da eğer elimize bir çöp geçtiğinde yere değil nereye atıyorduk? Çöp kovasına. O zaman dışarıya da çıktığımızda herhangi bir yediğimiz bir e, bisküvinin kağıdını ya da işte elimizde aldığımız su şişesini mutlaka geri dönüşüm kutularına ya da çöplere atmamız gerekiyor. Biz evimizi, sokağımızı, çevremizi temiz tutarsak ülkemiz de temiz olur, dünyamız da temiz olur. Dünyamız temiz olursa o zaman daha az hastalık olur. Yani mikroplar da çoğalmaz ve ülkemize de katkı sağlarız. Ne kadar temiz olursak o kadar da güzel bir hayat yaşarız. Biraz önce söylemiştim, bazı şeyler mesela şi-, e, su içtiğimiz şişeyi çöp kovasına değil de geri dönüşüm kutusuna atmamız gerekir. Nedir geri dönüşüm? Geri dönen maddelere tekrar kullanılabilir, fabrikalara gönderip tekrar kullanılabilir hazır hale getirilen maddelere geri dönüşüm denir. Bu da geri dönüşümün sembolüdür. Bu işaret geri dönüşüm sembolüdür. Peki bu geri dönüşen maddeler nelerdir? Birincisi kağıt çocuklar. Kullandığımız kitaplar, defterler, resim yaptığımız resim defterleri, okuduğumuz gazete, kutular, bunların hepsi kağıttır. Ve kağıtlar ağaçlardan elde edilir. Ağaçları keserek yaparız bu kağıtları. O zaman biz bu kağıtları, kullandığımız kağıtları geri dönüşüme gönderirsek fabrikada onlar tekrar kağıt haline gelir ve tekrar bizim karşımıza kitap olarak çıkar. Biz bu sayede ağaçları daha az kesmiş oluruz geri dönüşüme gönderirsek ama. Geri dönüşüme göndermeyip çöpe atarsak kağıt yapmak için tekrar ağaçları yok etmemiz gerekiyor. Bunu yapmamak için kağıtlarımızı atık kağıt kutularına atmamız gerekiyor. Görüyor musunuz çocuklar? Sınıftayken, okuldayken biz biten kitaplarınızı topluyordum sizlerden. Okulumuzdaki atık kağıt deposuna gönderiyorduk. Oradan fabrikaya giden kağıtlar tekrar kitap ve defter olarak üretiliyor ve biz onları tekrar satın alıyoruz. Daha sonra kullandığımız plastik, bütün plastik şişeler geri dönüşüm maddesidir. Plastik doğada hemen kaybolmaz. Ee, ve plastikler atık plastik kutusuna atılırsa, bakın sarı renkte gösterilmiş, yine üzerinde geri dönüşüm son, sembolü var. Tekrar fabrikalarda plastik haline getirilir ve marketlerde yine bizim karşımıza su şişesi ya da ayran şişesi gibi karşımıza çıkar ve biz geri dönüşümden ürünleri tekrar sağlamış oluruz. Camlar da atık maddesidir. Onlar da geri dönüşüm maddesidir. Camlar da doğada uzun yıllar toprağa karışmaz. Mutlaka çöpe değil geri dönüşüme göndermemiz gerekir. Kırılan vazolar, tabaklar varsa evimizde çöpe değil atık cam kutusuna atmamız gerekir. Bakın onun rengi de yeşildir. Ve en son piller. Atık pil diyor, görüyor musunuz? Piller çok zehirlidir çocuklar. Doğaya da çok zarar verir. Pillerin bırakıldığı yerde toprak da zehirlenir, su da zehirlenir. Mümkün olduğu kadar şarjlı pil kullanmamız gerekir. Ama şarjlı pil kullanmıyorsak da Biten pilleri çöpe değil, pil kutusuna atmamız gerekir. Bizim sınıfımızda vardı, hatırlıyor musunuz? Kırmızı renkteydi. Hatta ağzına kadar doldurmuştuk. Görevliye teslim ettik. Pilleri almıştı oradan. O piller de tekrar fabrikaya gönderiliyor, tamir ediliyor, sağlam yapılıyor, bozuk yerleri onarılıyor ve içerisine yine enerji aktarılıyor ve tekrar kullanılır hale getiriliyor. Yani geri dönmüş oluyor bizlere. Bunları unutmayalım. Geri dönüşüm maddeleri kağıt, plastik, cam ve pil. Bunları çöplere değil, geri dönüşüm atık kutularına atıyoruz çocuklar. Bu sayede hem doğamızı koruyoruz, hem ülkemize ekonomik anlamda katkı sağlıyoruz, tasarruf yapmış oluyoruz. Çünkü onları üretmek için tekrar doğal kaynaklarımızı harcamıyor, harcamıyoruz. Yani ağ, kağıt üretmek için ağaçları bir daha kesmemiş oluyoruz. Ya da işte plastik üretmek için onun ham maddesini kullanmamış oluyoruz. Eğer geri dönüşüme gönderirsek ülkemiz bu sayede ekonomide de destek vermiş oluyoruz. Ee, ve çevremizi korumuş oluyoruz çocuklar. Sizler de kitaptaki bu konulara tekrar okumanızı tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim.